Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz bu cenabet deste e, belirleyecek destemi. Bu deste geldi. E, ve bir kere değiştirme hakkım var desteği beğenmezsem. Hadi ilk maçımıza geçelim. Ama önce açalım. Bir yıldız. Evet, dokuz yıldır oynayan bir adam geldi karşımıza. Bol şans diyelim. Arkadan bir haydutla başlayalım. Bir avcı. Tamam, güzel bir kraliyet paketi. Ardından koç başında bırakalım yanında. Vursun, koçbaşı vurmadı. Tamam, barbar bir tane vurdu en azından. Tamam, iskelet ordu. Ardından serserilerle atağa çıkalım. Tamam, orada minik de olsa bir hasar verdi. Oo, bayağı hasar verdik orada. Goblin kulesine odaklanmışken avcı olur diye düşünüyorum. Evet, yanlış yapmış. Yanlış yaptım büyük ihtimalle. Büyük bir hata yaptım orada cehennem ejderinde. Tamam. Güzel bir kraliyet paketi olur. Tamam. Tamam. O kadar da kötü değil şu an.
Tamam. Bir taş alalım yeter. Fazla vurmasına gerek yok. Tamam tamam. Bir kere çok rahat aldık. Tamam, bu sefer hatalı atmadım. Tamam, şu an üç, bir, iki, bir, sıfır. İlk maçımız hayırlı olsun. Evet, ikinci maça geçelim. Bakalım destemiz ne gelecek. Görüşen şu usta eklediğimizi alalım. Bakalım. Evet, biraz sıkıntılı bu deste geldi. O üç yıldız. Oo iyi. Tamam. Biz diğer maçımıza geçelim. Arkadan mızrak ve goblinlerle çıkalım. Tamam, bir kraliyet domuzlarıyla çıkalım şimdi. Tamam. Tam ortasına şöyle bir sarsıyla. Şimdi bir ilk barbarlığı basalım. Tamam, mantıklı kullandı. Evet, adam çok doğru savundu bu arada. Tamam, o domuzun üstüne bir tane daha iblis barbar. Orta ıı, yetişirse kraliyet domuzlarını basalım. Tamam. Büyük bir atak. Kuleyi bile alabiliriz.
Evet. Kuleyi aldık. Bunu yapacak bir şey yoktu zaten. İksiri de azdı. Savunmaya geçelim diye düşünüyorum. Tamam, tamam birazcık. Full savunacağım. Daha hasar yememeye çalışacağım da. Tamam, son on saniye kaldı. Şimdi belki... Ay, yanlış bastım da. Tamam, ikinci maçımızı da kazandık. Gördüğünüz gibi hiçbir Japon bana dayanamıyor. Gördüğüm her Japon domaltı veriyorum. Tamam. Diğer destemize geçelim. Ve bakalım. Bir atak kartı e, koçbaşı, hava kartı fazla güzel bir deste değil ama ben bir denemeyi istiyorum. Hadi son maçımıza da geçelim. Şart. Evet. O tanıyor adam sanırım Hypnos'u. Yanlış kart atıyordum az kalsın. Bir korumalar basayım. Elektro ejderha zamanı geldi bence. İkisine birden vuracak. Hem kuleye hem e, atıcıya. Tamam, güzel bir performans. Oradan gidip topa da bir tane vursa mükemmel olacak cidden. Evet, mükemmel oldu. Bir koç başını sallıyorum o tarafta.
Ne olur ne olmaz bir jetonu basalım. Evet, bayağı bir hasar verdi orada. Hatta kuleyi aldık. Kuleyi aldık. Tamam, bir onu savunacak mı? Adam maçı mı bıraktı? Bırakmamış. Bu jeton işte serbest paketi atacağım. Tamam. Ölürse ejderha artı kaya prens. Tamam. Korumalar daha döndü. Artık diğer koç başına basalım. Evet. Mezar taşı oraya. Oh. Kullanamadım. Tabii korumalar da basayım oraya. Tabii kaya prens oluyor. O evet ejder. Güzel bir iş yapacak orada. O fazla iş yapamadı maalesef. Evet. Son maçımızı da kazandık arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Bütün destelerle maçlarımızı kazandık. Bay bay, Allah'a emanet olun.